Tamam, bunu ilk UKOME'de gündeme getireceğiz. Alt komisyon kurulması kararını bu UKOME'de alalım. Bir dahaki şeyde ne kadar kurum, kuruluş, STK varsa davet edelim oraya. Engelli gündemiyle toplanacak bir UKOME'miz olacak bundan sonra.
Bir dakika
Tamam. Tamam Arif, hadi teşekkür ederim.
Başka var mı?
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Evet, şimdi toplu taşıma yeni müdürümüzü.
Arif Bey, Arif Bey'miş benim oğlumun adı.
Bir de toplu taşıma müdürümüzü arayalım yeni. Sen de bir hayırlı olsun de.
Evet.
İkisinden de alalım.
Arkadaşlar, kameraya çekebilir misiniz? Bu görüntüler
Çekiyor, çekiyor.
Alo.
önemli.
Çekiyor.
Alo. Canan Hanım merhabalar, iyi cumartesiler, tatiller.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gerçi tatil yaptırmıyorum ben.
Yok yok, sıkıntı değil.
Şimdi Canan Hanım yeni toplu taşımamız. Ağzı açık, Altı Nokta Görme Engelliler Derneği'ndeyiz. Aşure ziyaretine geldik. Burada sorunları dinlerken tabii en çok sorunumuzun olduğunu söyledikleri toplu taşıma. Şimdi bir toplu taşımaya özel bir grup oluşturacağız. Buradan diğer kurumlardan da şimdi Arif Bey'e de talimat verdim. Sırf engelli sorunlarını içeren bir UKOME toplayacağız. Bütün kurumları çağıracağız. Bu toplantıda alacağımız kararla birlikte bir WhatsApp grubu olur vesaire bir şey yapacağız. Ve o yerde görevlendirdiğimiz arkadaşlar sadece engellilerimizin sorunlarını dinleyecek ve ilgili kurumların da görevleri olacak. Yapılacak şeyleri hemen anda yapacağız. Karar gerektiren şeyler bu UKOME'de kararını alıp hızlı bir şekilde gereğini yerine getireceğiz.
Tamam başkanım.
O hassasiyetle duracağız üzerinde. Engellilerimiz bizim çok çok önemli. Biz aslında onlar her yere ulaşabilecekler. Biz engel bugün bana da söylediler. Çok az kişi var. Sizin yüzünüzden çok kimse gelemedi dediler bana. Bir şey de diyemedim. Onun için artık bu konular sende, toplu taşıma. Arif Bey de okumayı toplayacak. Bütün emniyet, diğer kurumlar, diğer kurumların tamamı STK'larla ilgili. Sadece bu işlere bakan personelimiz olacak. Başka hiçbir işe bakmayacak.
Tamam
Ayın 29'unda da geleceğim. Hayırlı olsun Canan Hanım.
Evet, başkanımız hayırlı olsun diyor. Sağ ol, sağ ol Canan Hanım. Teşekkür ediyorum.
Tamam başkanım.
Kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol canım. Sağ ol.
Bakın arkadaşımız da ulaşımı sevmiş ki mesaj noktasına şey geldi.
Evet, şimdi aşureyi hak etti mi?
Evet.
Bu kadar soruşturma yeter.
Bu aşureyi hak ettiyse yiyebiliriz.